İnandığın yaratıcı uyur mu? Yer mi? İçer mi? Eşi ve çocukları var mı? Bu ve benzeri sorulara hayır diyebilmek için vahye mazhar peygamberlere ve Allah'ın kendisini tanıttığı kitaplara muhtaç değil misin? Ateşe tapan, ineğe tapan, yıldızlara ve diğer eşyalara tapan insanlar bu sözümüzün şahididir. Bir peygamber gelmezse kişi böyle şaşırmakta, ineği kendi Rabbi zannetmektedir. Gerek deizm yanılgısına düşenler, gerek de gerçekten Müslüman olduğu halde İslam'ı sadece anası babası dedi diye veya yaşıyor diye yaşayanlar, hiç araştırmayanlar için çektiğimiz bu serinin üçüncü bölümündeyiz. Diğer serileri sakın kaçırmayın, onları da kesinlikle izleyin diyoruz ve başlıyoruz videomuza. Burada bu videoyu sunarken karşımızdaki kişiyi hiç dinden haberi olmayan ya da bir deist'i sen edasıyla hitap ederek olayı biraz daha içselleştirmeye çalışacağız. O şekilde bir sunum yapmak isteyeceğiz inşallah. Şimdi deist olan kişiye şunu soruyoruz. İnandığın yaratıcı, ki biz ona Allah diyoruz, şu alemi niçin yaratmıştır? Yani şu nakış nakış süslenmiş kuşlar, kelebekler, çiçekler, ağaçlar ve diğer bütün varlıklar niçin yaratılmıştır? Sakın öylesine yaratılmıştır, bir gayesi yok deme. Zira bu alemin yaratıcısı hikmet sahibidir. Baksana, şu dünyada her şeyin bir vazifesi var. Her şeye faydalar takılmış. Boş ve abest hiçbir şey yok. Bu da ispat eder ki yaratıcımız hikmet sahibi bir yaratıcı. Hal böyleyken sen nasıl olur da şu alemin yaratılmasının hiçbir gayesi yoktur, boşuna yaratılmıştır diyorsun. Madem sen yaratılış gayesini bilmiyorsun, o halde biz sana bunu öğretelim. Bu gaye şudur. Her kemal ve güzellik sahibi kendi kemalini ve güzelliklerini görmek ister. Allah da kendi kemalini ve güzelliklerini göstermek için bu alemi yarattı. İşte varlıkların renk renk boyanması, farklı şekillerde ve suretlerde yaratılması, hikmetle donatılması hep bu sırdandır. Yaratıcımız kendisini tanıttırmak ve bildirmek istiyor. Madem yaratıcımız kendisini tanıtmak ve bildirmek istiyor, o halde peygamberler ve kitaplar göndermeli. Aksi takdirde bizler onu tanıyamayız. Mesela bak, yaratıcıya Allah dedik. Onun isminin Allah olduğunu bize peygamberler öğretti. Bir düşünsene, peygamberler olmasaydı yaratıcımızın adını bilemezdik. Bilinmek için şu alemi yaratan ve bu sebeple her varlığı nakış nakış süsleyen zatın ismini bile bildirmediğini nasıl kabul edersin? Kendini bildirmek için bu kadar masraf yapan zat nasıl oldu da bilinmenin en kısa yolu olan peygamberleri göndermez ve kitapları indirmez?
Eğer Allah sadece kendi varlığını bilmemizi isteseydi alemi ve eşyayı bu kadar süslemezdi. Zira bir çiçekle de yaratıcının varlığını biliriz. Ama Allah bir çiçekle yetinmemiş. Adeta yeryüzünü bir sofra ve baharı bu sofraya bir gül destesi yapmış. Demek ki sadece varlığının bilinmesini istemiyor. İsim ve sıfatlarıyla tanınmak istiyor. Bu da ancak peygamberlerin gönderilmesiyle, yani Allah'ın kendisini bizzat elçileri vasıtasıyla tanıtmasıyla mümkündür. Eğer elçileri olmazsa onu tanıyamayız. Hatta yanlış tanırız. Mesela sana sorsak, inandığın yaratıcı uyur mu? Yer mi? İçer mi? Eşi ve çocukları var mı? Bu ve benzeri sorulara hayır diyebilmek için vahye mazhar peygamberlere ve Allah'ın kendisini tanıttığı kitaplara muhtaç değil misin? Sönük aklımızla bu sorulara nasıl cevap verebiliriz ki? Sözün özü, Allahu Teala bu alemi kendisini bilmemiz için yaratmış ve varlıkları nakış nakış süsleyerek onlarda tecelli eden isim ve sıfatları düşünmemizi istemiştir. Bunun yerine gelmesi için de mutlaka peygamberler gönderilmeli ve kitaplar nazil olmalıdır. Çünkü insanın aklı bir yaratıcıyı bulsa da onun isim ve sıfatlarını hakkıyla keşfedemez. Hatta çoğu kez hata yapar. Ateşe tapan, ineğe tapan, yıldızlara ve diğer eşyalara tapan insanlar bu sözümüzün şahididir. Bir peygamber gelmezse kişi böyle şaşırmakta, ineği kendi Rabbi zannetmektedir. Elbette bu alemi yaratan zat bu hataya düşmemize müsaade etmeyecek ve kendisini bizlere hakkıyla tanıtacak peygamberleri gönderecektir ve göndermiştir. Bunun inkarı gündüzün ortasında güneşi inkar etmek kadar imkansızdır.